Hepinize merhaba arkadaşlar. Ay. Bugün sizlerle birlikte Huggy Wuggy oyuncağıyla Pokemon oyuncağımızı göstereceğim. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki Huggy Wuggy oyuncağımla video çekeceğim demiştim. Şöyle gösterelim. Oh. Şöyle arkadaşlar. Elleri böyle. Dur. Tek elle yapmak zor. Elimde kamera. Elimde Huggy Wuggy oyuncağı var. Şöyle. Şöyle. Oh, yaptım. Şöyle. Dur arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Sonra da şöyle. Yapa yapa. Yatıyorsunuz. Elle kelle daha çabuk. Ve arkadaşlar, böyle bir tane Pokemon oyuncağım var. Böyle bildiğiniz Pokemon topu. Ama arkadaşlar, bir tek şuradaki şey farklı. Açıyoruz. Açtım. Ve Pikachu çıktı arkadaşlar. Şöyle kapat. Şöyle kapatalım. Böyle gözüküyor. Şöyle Pikachu'muza bakalım. Arkadaşlar, böyle böyle ses çıkartıyor. Arkadaşlar, böyle böyle. Arkadaşlar, eğer Huggy Wuggy oyuncağını Huggy Wuggy oyuncağıyla video çekmemi istiyorsanız tam tamına bu videoya 100'e yaklaştık arkadaşlar. 66 like istiyorum. Eğer Pokemon topuyla da Pikachu ve Pokemon topuyla video gelmesini istiyorsanız tam tamına 83 89 like istiyorum arkadaşlar. Ve oradaki o tuşuna böyle tık diye basın. Böyle şöyle ses çıktı. Ay, öyle değil. Şöyle ses çıkacak arkadaşlar. Ses çıkacak. O minicik şu kadarcık dile de arkadaşlar. Like'a da basın. Like da kırın arkadaşlar, kırın. Like'ı kırın. Evet. Arkadaşlar, hepsi bu kadardı. Görüşürüz. Bye bye.